Hepinize tekrardan yepyeni bir Brawl Stars videosuyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars videosunda Brawl Pass artı kutu açılım serisinin ikinci bölümündeyiz. Bugün aslında yine aynı şey yaptım. Aynı önceki sezon gibi 30'dan 70'e kadar kastım. Yani iki bölümü birleştirmiş gibi oldum. Bugün bir sürü kutu açacağız dediğim gibi. Ve bugün Cihan 3 hesabına bir efsanevi çıkartmaya çalışacağız. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar yanımda kimler? Ahmet Kaan var yanımda.
Merhaba.
Ve Samet var arkadaşlar yanımda. Ve videoya geçmeden önce arkadaşlar aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden 20 like istiyorum. 20 like gelirse güzel olur ve yorumlara da en sevdiğiniz karakter ve Brawl Pass'i aldığınızı mı yazabilirsiniz. Yorumlarınıza kalp atıyorum. Hemen o zaman başlayalım ve bu arada başlamadan önce de kulübe de gelmeyi unutmayın. 3 kahraman 2 kulübüne. Bu kulüp nasılsa ana kulübün kişi üye sayısından daha fazla. 20 kişi varmış burada. Siz de gelebilirsiniz. 1000 kupa zaten herkes buraya gelip birlikte sizlerle kasabiliriz. Hemen o zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Bu arada hemen oranımıza bakalım oradan. Bu arada arkadaşlar ilk videoyu izlemediyseniz gidip izleyin. Efsane 0.8,77 26 82 tamam. Gizemli falan da çıkabilir. Hemen o zaman başlayalım. Hemen şunu alarak başlıyorum. Şimdi büyük kutu var. 31'dekine ben basacağım. Bir şey vermedi. 32'dekine Ahmet kalmasın. Ahmet Khan'ın arkadaşlar vurun kaça
Ya, görünmeyen vuruş.
büyük kutu var. Bas. Bas. Şurada bir büyük kutu 35'de. Evet. Ve 1 yazdırdı ve nasıl 1 yazdırmayı becerdi.
Bir yazdırdı Samet.
50 güç puanı verdi. Bunu alayım. Arkadaşlar boş verin onu. Şimdi Lola'ya da güç puanı verin. Şimdi bunu da büyük ücretsiz kutuyu buradan açıyorum.
Küçük kutu.
Ücretsiz kutu diyorum pardon. Küçük kutu dükkana geliyor ya. Buradan basıyorum. Evet. Dur lan. Dur.
Rozet al.
Tamam. Amerikan bas şuradaki büyük kutuyu. Böyle giderse karakter çıktığını göremeyeceğiz. Şuraya <laughs> şu küçük kutuya da bas. Amerikan jeton katlayışını göremedim senin yüzünden. Neyse. Şunu Samet bir tane büyük, büyük kutu aç. Ve Samet de bastı arkadaşlar ve bir şey yine gelmedi. Bakalım bu yani bugün bir efsane çıkartmaya çalışacağız bu arada, onu söyleyeyim. Şunları alayım. Ağlıyor. Burada ne yapıyor? Kafasına vuruyor. Ya da hortumuyla vuruyor. Neyse şurada büyük kutuya ben basıyorum ve 45 yazdı.
5.
Yine bir şey vermedi.
Tamam. Buraya gelelim. Burada küçük kutulara bas. Hangisine basmak istiyorsun? Ya büyük kutu pardon. Oğlum bir şey var lan. Bu nasıl bir hesap? O kadar kastım lan. Neyse. Arkadaşlar hemen şunları da açalım. Şuraya geliyorum. Buradan bir büyük kutu. En azından Mortis yükseliyor bu arada. Orası da iyi. Tamam. Buraya gelelim. Şimdi Samet'e iki tane büyük kutu açtıracağım. Samet bas iki büyük kutu. 43 ve 50'ye bas. Evet 40 pardon 49 ve 50'ymiş. Tam böyle. Ve buradan da bir şey vermedi. Devam edelim hemen bu şekilde. Şimdi ben 53'e basacağım. Ahmet Kan 52'ye basacak. Bakalım bir şey verecek. Yine boş. Ama mega kutularda ümitliyim. Belki 9 yazar. 9 yazarsam bu bomba gibi video olur. Bir de 11 seviye yok. Arkadaşlar çok şey geliyor neyse.
<laughs> Bildirim geliyor.
<laughs> Bildirimlere bak. Bugün bildirim manyağıyız. Şimdi burada ücretsiz kutuya basıyorum tekrar. Ulan bir karakter.
Yavaş bassan yavaş.
Sen de benden fazla basıyorsun. <laughs> Tamam. İki tane de sen bas buradan. 46. Bununla da bas. Ben bastım ya bir tane. Samet arkadaşlar çok kutu açılımı yapamıyor. Çünkü şu an meşgul herhalde. Neyi meşgul? 10 altını alıyoruz şuradan. Şu ödülleri sonra alacağım arkadaşlar en son. Burada 65 aldım. Evet bas sen de. 61, 61, 60'a pardon. 61 nereden çıktı? 61'e de Samet bastın zaten bitmek üzere. Samet 61'e bas. 61. Trabzon. Trabzon'un plakası. Evet. Devam edelim. Ve şimdi buraya geldik. Burada bir küçük kutu daha açıyorum. Burada bir büyük kutu daha açıyorum.
Arkadaşlar like atın, abone olun.
Şimdi bas.
Ben kutu açmıyorum.
Sona geldik herhalde.
Mega kutuları sona saklıyor.
Mega kutular. Evet arkadaşlar mega kutular kaldı ve büyük kutular ve...
Birden ben başlayayım mı?
Heh, başla.
İlkten. İlki bu mu?
İlk Samet.
Evet ilki.
Şimdi
5 oldu.
5.
eskiden olsa çıkar.
Tabii de. Ulan bari aksesuar ver lan. Dur lan aksesuar veriyor. Oğlum ben bunları <laughs> yükselt şunları bari aksesuar versin.
He, aksesuar versin bari.
<laughs> Bari aksesuar versin. Boş çıkacak video. <laughs> Pardon. Arkadaşlar teknik hatalar oldu.
Yükselt yükselt yükselt.
2 dakika videoyu durdurup şunları yükseltip geliyoruz arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar hemen geliyor. Evet arkadaşlar devam edelim. Deminki küçük bir hata yüzünden büyük ama karakter çıkabilirdi. Şimdi oranda bir fazla. Bir mega kutuya Ahmet Kan bastı 40'taki. 34'te o bastı.
Ya.
5. Oğlum bunları boşa mı biriktirdim be? Bir tane karakter ver be. Neyse. Bir tanesine ben bas.
<laughs>
Ama 150 güç puanı şimdi.
1.
Bunu da arkadaşlar Mortis'e basalım.
<laughs>
Şimdi bir mega kutuya sen de bas. Zaten lan aksesuar ver lan.
Çöp.
Çöpçü gibi geliyor neyse. Buna da ben basıyorum.
Yine çöp.
Yine çöp.
Evet, cenabet esas. Cenabet.
Evet, sonlara doğru geldik artık. 60'a ben. Ulan bana niye hep bir çıkıyor anlamadım ki. Neyse 172.
Yine Mortis olsun.
Ver ver.
Mortis'i maksadı.
Evet arkadaşlar şimdi Amerikan basıyor.
6 mı? Ama yine bir şey gelmiyor.
Yine 5 ve son mega kutular.
O 5 miydi? 6 gibi gördüm.
Evet 68'e ben basayım. Aksaray ve 6.
6 hele şükür.
İnşallah Max'lar gelebilir şimdi, o da var.
Hele şükür ya.
İnşallah destansı gelir bari arkadaşlar.
He. Al sana destansı. <laughs> Al sana destansı dedim.
<laughs>
Şey.
Süpersin.
Süper. <laughs>
65'e de son kez sen bas arkadaşlar. Son kutu. Ve boş.
Ve çöp çıkıyor.
Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Başka var mı?
Evet, video çok şey oldu. Hızlı oldu.
Video çok, evet çok kısa oldu bu video.
Hızlı oldu.
Videoyu çok hızlı yaptık. Geliyorum buraya ve buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi iyileştiren atış diye bir aksesuarını çıkartmışız.
Bu video en bassız şey video oldu.
Şunları bir yükseltelim. Bunları da yükselteceğim arkadaşlar video dışında. Bak bunu yükseltmeyi unutmuşum ben.
En bassız.
Şunları bir arkadaşlar yükseltelim.
En bassız.
Şimdi buraya geliyoruz ve 1835 verdik ve artık 10 seviye Mortis'i burada eşya bölmesini açtık. Zaten 10 seviye videomu izlediyseniz görürsünüz arkadaşlar Mortis'i orada yaptığımı. Bu video öylesine bir şey. Hemen buradan istersen bir tane üretelim. Diyor ki kalkan üret diyor. Başka bir şey üretemiyor mu? Yok, kalkan üret. İlle kalkan üret. Evet arkadaşlar kalkan işte burayı biliyoruz artık, okuduk. Bilmeyenler gidip kanaldan izleyebilir. 10 elması aldım burada. O videoyu da izlemeyenler. Şunları da alalım arkadaşlar. Bunları
Kostümü de alacağım mı?
alacağım.
Mortis'in.
Şu elmasları toplayayım, lazım olur bana. Hem video biraz uzun olsun ama <laughs> uzatmaya çalışayım. 10 dakikaya çıkartırız belki. Gelir zaten 10 dakikayı. Şunları bir. Firavun'a geldik. Kafasına vuruyor. Güzel. Bu rozetleri de Otis'in zaten rozetleri, Firavun'un rozetleri bunlar güzel. Şimdi buraya kadar geldik. Bunu da verdi. Böyle var. Böyle böyle yapıyor. Bu var. 200 altın. 500 altın. Altın sayısını arttırıyor. Ve böyle bir şey var.
Bir rozet paketini de açıyoruz. Poco, Edgar ve Bull çıktı. Şimdi arkadaşlar Firavun Otis'i aldık. Mısır kostümü. Mısır kostümü derken yani eskide mumya kostümü. Evet, şu an bu kadar. Bunları da zaten karakterlere basarım dediğim gibi. Şimdilik bu kadar. Başka bir şey var mı diye bir bakıyorum. Yükseltilecek bak varmış. Bunları bir arkadaşlar yükseltelim. Bunları video dışında yükseltirim, basarım arkadaşlar. Şimdi video içinde basmak istemiyorum. Ofise de böyle bir sürü yıldız şey çıkıyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hemen Mortis'e bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya dediğim gibi 20 like gelirse sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.